Rüyada kendi mezarını görmek tabiri. Rüyada kendi mezarını görmek yakın bir akrabayla kurulan ortaklık sayesinde her şeyin çok daha iyi bir hal alacağına, insanlar ile arasındaki sorunları bitireceğine, yaşayacağı her güzellik için Allah'a şükran borçlu olacağına, bir sebeple kendisini çok üzeceğine, başında dönen şanssızlık bulutunun dağılacağına, çok uzun bir zaman boyunca aile bireyleri arasında tartışma ve sürtüşmelerin yaşanacağına, özel yaşamda da rutini kıracak yeni programlar yaparak daha hareketli ortamlarda bulunulacağına tabir edilir. Ayrıca rüyada kendi mezarını görmek rüya sahibinin bu durumu fark ederek akıllıca davranarak bu kişileri birbirine düşüreceğine, yenilgiye uğramış hissedeceğine, ailesinin onayını da alarak evlilik yolunda ilk adımı atacağına, vatana, millete ve ailesine hayırlı bir çocuğa sahip olunacağına, geleceğinizin güzel olacağına, eğer gören kişinin borçları varsa bu borçları ödeyecek maddi gücü bulacağına yorumlanır. Dilediği tabir edilir.
Gibi yaşayacak.
Kendisini hiç olmadığı kadar kötü durumlara sürükleyip işlerini çok büyük sıkıntılara sokacağına delalet eder. Huzur içinde yaşayacağına alamet eder. Sıkıntıların tekrarlanmaması için çeşitli önlemler alınacağına yorulur. Kanalıma abone olmayı unutmayın.